Arkadaşlar dört yüz abone olduk ve ben bir şey çekmeyi unutmuştum. Şimdi videosunu yeniden çekiyorum. Ee, şimdi YouTube'a girdim arkadaşlar. Ee, burada e, soru cevap çekeceğiz. Ee, soru cevap çekeceğimiz için e, kuzenimle evi yeniledik. Arkada halay a, kuzenimle evi yeniledik. Arkada halay çektik videosu, yani son videoma. Ee, yorumlara yazın soru cevap şeylerini. Ben okuyacağım. Soru cevap gelecek. Ee, e, bir de çok hızlı şey, izliyorsunuz videolarımızı. Bakın. Ee, bakın. Burada böyle e, üç görüntüleme olmuş. Bu da bir görüntüleme olmuş arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Dur. Heh, pardon arkadaşlar. İyi ki yanımdasınız. İyi ki varsınız. Siz olmasaydınız ben ne yapardım? Yani sizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani bunu kırk dakika önce attım ve üç görüntüleme. Bunu bir dakika, ay on bir dakika önce attım ve bir görüntüleme oldu. Yani kim izliyor bilmiyorum ama çok teşekkür ederim. Ee, dün attığım videolar yüz yirmi, elli beş, elli iki görüntüleme olmuş. Hemen izliyorsunuz, hemen beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi e, kuzenimle evi yeniledik. Arkada halay çektik videosuna şura yorumlara e, soru cevap yapacağız. O yüzden sorularınızı sorabilirsiniz. Hepsini söyleyeceğim. O zaman arkadaşlar iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum ve bay bay.